Gel. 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 Mama vereceğim, gel. Gel. Oo, bu ne ya? Kaç tane kedi geldi ha? Gel. Gel. Gel gel gel. Şuraya gel. Dur. Kaç tane kedi geldi be? Hadi in. Allah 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 maşallah. Hadi in, in dur. Dur şunlar da tamam. Hadi sizin nasibinizmiş bugün. Hadi yiyin bakalım. Oo, maşallah. Barakallah. Çok güzeller. Çekilir misin şöyle?
Şu kumral olanı tut.
Aha hadi. Biraz daha vereyim mi arkadaşlar? Bir saniye. Şunu da dökeyim dibinde. Bunu da başkasına mı vereyim? Ufaklık varsa ona vereyim. Şimdi. Şunu tutar mısın? Haydi yiyin bakalım. Aferin size. Aferin.
Ya şu sarıyı tut.
Tam bayiler aldı bunlar. Sevdirir mi ki bunlar? Evet. Merhaba. Evet. Sevdiriyor. Hangisini dedin?
Şu kumral renkli olanı.
Merhaba. Şunu mu?
Hı hı.
Merhaba. Bak. <laughs> Hey, tipe bak. Ama yesin biraz. Elleme de ablası.
Allah'ım çok yakışıklısın.
Koy. Koy da yesin abi.
Çok yakışıklısın.
Mama bitiyor. Mama hadi koy.
Bitmez. Ya bu çok güzel.
Selamünaleyküm.
Ah, renklerin çok güzel.
Koy koy mama bitiyor koy.
Koş koş ye mamayı.
Hadi bakalım. Maşallah çok ya. Çok güzel. Yavrular mı bunlar?
Evet.
Ha yetişiyor biz de şey etmedik ya.
He.
İyi akşamlar.
Ver bakalım içinden hadi.
Şuralarda oturanları aldın mı?
Onlar hep analı kızlı.
Alma. Evet bayağı bir
Yavruları görünce pisi pisi dedik, her taraftan koşuyorlar.
insan alışkın herhalde, geldiler hemen.
Evet.
Şu çok güzel, sevdiriyor.
Ay şuna bayıldım. Rengi harika. Aa bak bak pati çıkarıyor.
Sev. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 3, 6 tane yavru var.
Üç tanesi şunu.
Öyle mi?
Benziyor zaten, hep aynı cins.
Şu da bunun kızı zaten.
He.
Şu da onun oğlu.
İki aile var o zaman burada.
<laughs>
<laughs> Şu an erkek belli.
Ay şunun rengine bayıldım yalnız.
O.
Acayip güzel bir rengi var.
<laughs>
Toprak rengi mi? Şu rengi.
Bej rengi herhalde.
Bej rengi.
Yani pek öyle olacak
He.
Krem gibi şu değil mi?
bir renk değil yani.
Çok güzel.
Hmm.
Demin sevdirdi de bak bakayım.
Çok tatlı ya. Tipi de çok güzel.
Hadi.
Allah'ım sevimsiz.
Hadi ye. Ye. Ah.
Şu da duman grisi bak.
Atacağım da
Tamam.
Siyah değil.
kıyamıyorum işte ben de.
Ara ara getirelim bunları.
Yok ya atmayın. Berekettir gene.
İşte atmıyorum işte ben de hepsine bakmak zorunda kalıyorum.
Evden bir artık bile verseniz yer bunlar zaten.
İşte ne bileyim ben de atmak istemiyorum zaten.
Evet.
Börtü böcek toplar. Fare sokmaz.
Evet.
Gene işe yararlar yani.
Aynen aynen. Bizim mahallede bu kocaman bir fare vardı.
Bu anneler hepsinin annesi ya, bu öyle bir temiz ki mutfağa falan girdiği zaman hayatta tezgahın üstüne falan çıkmaz.
Öyle mi? Akıllı.
Hayatta.
Bunu tabi bol dediğine koydum geldim geri geldi bana.
Hadi ya.
Hey maşallah.
<laughs> Kediler yol buluyor.
Onu artık demek ki o senin olmuş yani.
Yol buluyor. Şunda erkek herhalde.
Şey alıyorum ben.
Babalar mı bu? Hmm.
Ha, yo o da oğlu.
Dikkat et, dikkat et.
Bunun oğlu.
Oğlum o baya büyük.
Biraz şey duruyor çünkü.
Şundan ikisi kardeş. Şu onunla ikisi kardeş.
Ya ben şuna bittim, şuna Allah'ım. Evde kedi bakacak olsam şunu var ya hayatta bırakmam.
Çok güzel. Ey tipe tipe bak bak.
Şuna bak şuna.
Merhaba. Tipe bakar mısın?
Ela gözleri var bir de Allah'ım ya Rabbim.
Tipe bak.
Sen ne kadar da güzel ve pirelisin.
Bizim de çok kedimiz oldu. Evde falan çok baktık.
Evet benim büyük kız zaten bırak.
Şu bu aralar yok biraz hastalıktan dolayı. Eşim biraz rahatsızlandı.
Benim büyük kız hiç bırakmıyor ki zaten bunları.
Öyle mi? <laughs>
Biraz daha vereyim mi?
Ver ver.
Yerler yerler
Ver ver ver.
Yiyorlar garibanlar.
Hepsini ver.
<laughs> Kafasına düştü.
Poşeti boşalt.
Biz buradan geçerken getirelim bunlara mama.
Arada getirelim böyle.
<laughs> Vallahi ben kendim bakıyorum bunlara işte.
Hadi bakalım. Ne güzel.
Elimde geldiğim kadar bakıyorum.
Bizim de kedimiz yok ama mama alıyoruz böyle daha.
Allah razı olsun.
He, Allah razı olsun.
Hadi iyi akşamlar canım.
Hadi iyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar pisiler.
Zaten siz bunlara yedirdiniz ya Allah her şeyi size verir artık.
Amin amin.
Amin inşallah.
Cümlemiz.
Gerçekten yani çok iyi.
Ama sana bayıldım. Senin adın